Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle gülersen bunu yiyeceğim. O zaman başlayalım. Bunu ben de yaşamıştım.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden? Sordum.
Bu nasıl bir sevda böyle düşman başına? Gecem gündüzüm karıştı, döndüm şaşkına. Bir baktım elamızına, kara kaşına.
Olamaz.
Yandım eyvah eyvah.
Aa dayı.
Sen dokuz, doksan, doksan iki. Bir kolda durursun. Ha? Parmaklarında durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne yapıyorsun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
<laughs> Dur dur dur. Gülmemem gerekiyordu buna. Yiyorum. Şöyle. Görüyorsunuz mu? Şöyle. Hmm. Dur. Çok iğrenç. Oha.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki e, abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
<laughs>
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz. Bir küçüğü.
Kardeşlerim?
Göl.
Niye?
Bir küçüğü. Aaaa! <laughs> Leğen.
Ha bu kardeşlerim mi? Ha karnım ağrıttı.
Onun Allah belasını versin abi. doksan beş aldım, altmışa indirdi. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Eh.
Çektim abi.
Ben de bunu yaşamıştım.
Anne. Kız arkadaşım nerede benim?
<laughs> Dur ya. Bilmiyordum. Videoyu önceden izlemedim. Buraya şöyle.
Eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim lan.
Kalır sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Oğlum yarın akşam çok eğleneceğiz ya.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ben. En sonunda bu evden kaçacağım yani.
Kaç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle. Ne oluyor, ne yapayım?
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum.
Bunu anneler der lan.
Telefonun değeri yaklaşık üç bin lira. Amına kodumun oğlu, biraz dikkat etsene.
Ya oh. Ama bir zahmet küfür olmasın ya.
Anana babana da mı acımıyorsun?
Sen ya bu trip mi atıyor Allah Allah. Sen sen.
Küfürlü diye sesini kısıyorum tabletin. iPad'in. Aha karnım ağrıdı biraz. Sakın bunu sadece sade yemeyin. Karnınızı ağrıtabilir.
Gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Bir de dilinizi yakabilir.
Gelmesin.
Bir de tuvaletten çıkmamanıza yol açabilir.
Gelmesinler gelmesin. Bünyamin seviyor musun?
Dünyayı mı?
Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi?
Dünyanın ben da.
O işte sevmiyor.
Dur dur. Abone olup like atmadı mı? Abone olup like atmadı mı? Seni bununla dövüyor mu? Şaka şaka takipçilerim. İster at, ister atma. Canın sağ olsun be. Selam abla. Küfürlü. Aa, ne bu kıyafetle klavyeden istemişsindir. Ama benim bilgisayarım bile yok. Duymadınız da. Ya bu ne? Duymadınız değil mi o küfrü? <laughs> Dur, dur. Güldüm, yiyeceğim. Maalesef yiyeceğim. Um, aa. Hmm.
Ben. Ben. Aynı ben. Ben duştan çıkmak istemiyorum duş sıcak olduğunda.
Oradan yürüyeceğim rahat. Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim götürme, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavrum. Ne diyorsun?
Bu da küfürlüydü geçsin. Bu da küfürlü. Değil mi? <coughs> Boğazımı yaktı. O ne kutsal damacana mı? <gasps> Aynen kutsal damacana. Allah. Ele kutsal bakalım mı? Ne? Kutsal bakalım mı? Ne? Ya bak. Demin parktan geldim. Bir tane arkadaşımın küçük bir tane kardeşi vardı. Habire peşimde dolaşıyordu. Neden? Parka tabletimi getirdim. Tablet isim peşimden dolaşıyor. Kuyruğum oğlu. Dövecektim. Hatta ben bu sözü de döverdim bana habire böyle yapsaydı.
Voleybol bir ben. E beni tanımadınız.
<laughs> Oh! Oh! O hası ben hissettim. O hası ben hissettim. Ah! Oh! O hası ben hissediyorum şu an. Küfürlü. Evet. Geçelim mi? Ge geçmeyelim. Evet. Aa ben abim abim hamburger söylediğinde ve benimkisi küçük çıktığında ben benim mental sağlık. Ha biliyorum bu adamı.
Hmm. Sadece üç kere gü- güldüm bu videoda. Videoyu paylaştığımda baksam.
Ama benim dinim, imanım, amelim, her şeyim Fenerbahçe.
Öyle deme ya, Allah Allah.
Şerefsiz!
sekiz doksan beş. Arkam bir döndüm, çok bardak var. dokuz doksan.
Döverim ben utanmaz.
İşte salak zekası amına.
Ne? Flört sensim the Batule eksi ve sakal. <laughs>
Allah Allah.
Tipe bak.
Ya bir dur Hüseyin, dur, dur. Yapma, tamam, yapma. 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 Tamam, tamam. Lan yürü git. Lan git. Tamam, tamam, tamam.
elli beş yaşında.
Ben her bankaya girdiğimde bir ev alıyorum.
Ben de kredi almak için bankaya giriyorum. Banka bana diyor ki
Güldüm. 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 Yiyorum. Şöyle elimde. <laughs> Bu arada benim en sevdiğim oyun Valorant.
İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Misal o abi omuzu attıktan sonra maymununu me Mevsir.
Gel.
Ah, yanıyorum.
Vallahi oğlum lan.
Böyle şeker mi veriyorsunuz?
Alın çeker işte.
Hadi gel gezelim. Uzaklara gidelim arabamla.
İstersen babamla.
Arkadaşım biri bugün bana yazmış. Abla seninle evlenmek istiyorum. Senin gibi eğlenceli bir kıza ihtiyacım var. Birincisi ben eğlenceli olmuş birisi değilim, kaşarım.
Hocam bize karı kız nasıl tavlanır onu anlat. Ya şimdi ağır konuşacağım, tamam mı? Kötü olan. Yani kendime
Çığlık falan atmadım bu arada. Sadece
ananın şey yani. Ne, neyin taktiğini vereceğim sana? Kötü olanına bak ya.
On defa terk edildim, on birinciyi affetmem caiz midir?
Sahara.
Kanka çok getir kanka. Kanka.
Ben bu arada basketbolu çok güzel oynarım.
Suyun üzerine vardım bana tepki verecek. Burada su var gitme diyecek. Ve, tabii tabii.
Tabii efendim.
Tabii suyun olduğunu işaret. Efendim şu an gidiyorum. Suyla beraber görüntünüzü alırsanız. Efendim şuraya geliyorum. Evet evet buyurun sayın efendim. Bu bu benim yaptığım iş olduğum değil efendim. Bu işte suyun üstüne. Efendim ha suyu geçtim buyurun. Suyu geçtim. Bak şu an tamam geçtim diyor.
<laughs> Dur ya. Yiyorum. Oğlum kampa sokak Aybüke neredesin, kurtar bize. Bir daha diyor. Ballı ballı viski. Ah, dur. Ama güneşi de mi sattı acaba, niye halen yaz gelmedi?
Geliyor orospu çocuğu. Kaç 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 kaç.
Biliyorum bunu. Biliyorum. Benim ekran kaydediciyi kullanıyor. Aa, yanıyorum bu arada. Dur. Ah. Diliniz yanıyorsa bunu bunun şey bunun şeyini şöyle çıkartın. Bunun bunun şeyini bunun şey sapını bundan çıkartın. E, çekin. Dilinizin yanması geçiyor. Ya, bırakırız.
Tam niye sana para veriyor?
İşe yardım edin.
Niye ediyor?
Yardım edin.
Ay niye ediyor?
İşe yardım edin.
Ama niye niye?
Yardım edin.
Fine.
<laughs>
Yeah,
Problem.
Ne?
İnşallah good. İnşallah good.
Thank you very much.
İnşallah.
Thank you.
Ne yok, Putin ne demek?
Uh,
Böyle Turkish.
Aha.
Friend ya.
Var ya yanımda olsa böyle tak amına kodumun.
What?
Nedir? Bana söyle. Merhaba nedir?
Uuu.
Hiçbir şey, mutfak bilgin sıfır.
Cidden bir şey diyeceğim.
Teşekkürler abi, hoş geldin.
Biliyorum bunu.
Ne kadar ya böyle? yüz T L abi.
Abi mankenimi alacaksın yoksa man şey mi? Sen.
İnsan olur da abi, kıyafetimi alacağım, mankenimi.
<laughs> Erkek haftası derken aklıma gelmiştir. <laughs> Ne? Dur. Ah! İkisinde de güldüm. İkisinde de güldüm galiba. Dur. Buna bu kadar. Mm. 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 Mm.